Herkese selamlar. Yine süpürgemizi çekiyoruz. Güzel bir tane levrek aldık. Tam porsiyonluk. Yine çekmeye devam edeceğim. İnşallah bir dört beş yaparsak bizim için e, iyi olacaktır. Çok güzel bir levrek. Hangi silikonumuza geldi? Silikonumuzu da hemen gösterelim. Evet, silikonumuz bu. Markası da bakalım neymiş. Oscar. Oscar marka silikonumuza geldi. Çekmeye devam ediyoruz.